Yakın çekim alalım lütfen.
Tamam. Bak bak ben
Yakın çekim.
Evet baylar, ajan burada.
koyuyorum.
Basır sen gerizekalı mısın oğlum? Gelsene bisiklete.
Baylar, giden arabaya limon atacağız.
Şöyle koydum direkt. Basarsın.
Dur bak şöyle yapalım.
Giden arabaya limon atacağız.
Yavaş yavaş gidelim. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Kendinizde olun. Çarpmayın birbirinize.
Aynen, yolda dikkatli olun ha.
Çok karanlık.
Full karanlık.
Acayip karanlık.
Egzozları Egzozlu adamlar siker.
Yani basacağım ayağına girmeyin. Hadi oğlum.
Beyaz ışık.
Kanka böyle bir tane salon arabaya atın böyle. Boktan bir arabası olan birine atın, yetişemesin ama.
Buna mı atıyorsun?
Yok yok. Atma atma.
Atamazsın onu, geçti zaten ama.
Ne var lan?
Bu da siker, atma.
Ya ne kedisi ya.
Önümden çekilin. Önümden çekilin. Önümden çekil.
Lan.
Baba kaçarsın sen. Sen at onu.
Ya.
Harbi o gitti ya.
Aa, atıyorum buna.
Hadi.
At.
Ya bir sus.
He?
Üçüncü araba. Üçüncü araba.
En sonuncuya at.
Emin misin? Tamam kalk sen de. Kalk sen. Bisiklete bin.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben direkt basacağım.
Hadi lan.
Sen ne burada ayakta duruyorsun?
<laughs> Salak amına koyayım.
Ya hadi sen amına.
Kardeş hadi. Aslan çek kafanı ya orospu.
Atamadım.
Gitmedi gitmedi gitmedi. Amına koyayım gitmedi. Değmedi amına koyayım. Ya. Limon getir Tefo.
Limon limon. Limon al. Bal sever.
Nereden?
Aa, Tevfik'in orada var mı?
Tefo geliyorum.
Var mı orada?
Bu kimin bisiklet?
Benim bırak orada kalsın.
Ya.
Bir tane iki tane daha var. Bir tane yeter.
Elime atıyorum limon geliyor.
Ver bana kardeş, ne olur ne olmaz.
Işık tut.
Bal sever.
Aa limon.
Ver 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 ver.
Beyler alın cephane.
Tamam tamam, başka yeter yeter başka yok.
Bura al.
Hayır hayır yeter.
Lefkoşa bizim be yarrak.
Kardeşim yeter yeter.
Lefkoşa'da Lefkoşa'da beni döven çıkmaz.
Al bak bir tane daha var.
Yeter.
Baran da kes tanıyorum. Ama Hamit kedi anamızı sikerler.
<laughs> Hamit Kökan Lefkoşa dışı. Ya kafanı sikeyim senin, menzil yetişiyor.
Bir tane daha var gerizekalı. Bal sever.
Kardeş dur. Yakına geliyorum biraz. Aslan ya şu bisikleti koyma orta yere amına koydum ya.
Atacağım amına koydum. Ya hayır şuraya ha.
Ya aslan bunu yapamıyor mu yani kanka?
Balsever'i çağırsanıza.
Basır.
Hay ana.
Gel var var.
Buraya mı geliyor? O araba buraya mı geliyor? Ah be döndü.
Hayır Tevfik.
Allah'ın kitabı.
Tefo yok sen.
Nerede?
Atma.
Geliyor. Aha, otobüs.
O zaman tamam.
Otobüs geliyor.
Ananı sikeyim.
Gel gel buraya gel.
Oğlum can taşıyor lan.
Sikerim canını.
<laughs>
Nerede?
Yok yok şaka yaptı.
Böyle atma bunu. Atma.
Ya amına koyayım hiçbir şey de gözükmüyor ya.
Harbi. Durdu durdu durdu.
Durdu ha, sakın ha.
Bastı.
<laughs> Ya amına koyayım ya. Ya araba pusmuşlar amına koyayım orada.
Onu.